Beyler.
Hepinize hoş geldiniz. Müsaade Survival Games'in Survival Games'imizin e, yirmi yedinci bölümündeyiz.
Aha başlıyor. Ali yanımdasın. Ali yanımdasın. Ali yanımdasın.
yirmi yedinci bölümündeyiz. Biz lan.
Yavrum.
yirmi yedinci bölümdeyiz ve yanımda Ali ve Arda var. Hoş geldiniz beyler.
yirmi yedinci bölümü saydın mı kardeş?
Saydım kanka.
Oo, aferin oğlum.
Kanka şey var bende, bayağı bir zırh var.
Ee, madene gidin, madene gelin, madene.
Maden.
Hatta ben kendi rotama gideceğim.
Aynen madene gelin Arda. Ali gördüm.
Ben ben Arda'yı takip ediyorum.
Abi ben beni takip et.
Beni takip et Arda.
İlk şakı Arda.
Hadi benim rotamda bin tane
Gel, gel.
Beni takip et. Gel şu chest alalım.
chest var. Beni takip edin.
Be, bende daha çok chest var bak. Şu chest'e bakalım. Bende kılıç var.
Tamam, senden sonra benim rotama gidiyoruz.
Arda chest'ten kılıç al.
Senden sonra benim rotama gidelim, tamam mı?
Tamam. Chest'ten kılıç al.
Tamam gel Ali. Aldım yavrum.
Bekle şimdi ben sana zırh da atacağım yavrum.
Zırhım, zırhım full benim.
Ha sen bilirsin. Bekle be. Arda.
Bekliyorum şu karşıdayım.
Ali benim chestlerimi almazsan olur mu? Ali.
O herkes kendi kendisiyle paylaşacak.
Oğlum ya.
Ben dağa çıkıyorum Yusuf.
Ali o zaman kendi rotana gider misin?
Tamam. Arda gel beni takip et.
Ben ben ben, ben kendim geziyorum.
Hayır beni takip. Arda.
Arda.
Ben madene gittim ben.
Madem benim lan. Lan.
Arda oradan beni takip et.
Neyse hadi. Tamam birlikte birbirimize.
Tamam, iron pantolon var madende, al.
Tamam onu alayım.
Al, bıraktım bir sürü zırh.
Kanka ben de sen... Aa diamond'ım var.
Ben sadece yemek aldım madenden.
Kanka ben sana zırh atacağım mı? Zırhın çok kötü senin. Ali gel sen de.
Geliyorum ya.
Aa iron pantolon güzel. Kanka demir chest varsa.
Demir chestplate olsa.
Kanka taş kılıcın var mı?
Ama burası X saniyesinde.
Kanka şeyin var mı?
Aa, iron pantolon.
Ali, Arda.
Ne?
E, nedir onun adı şey? Al sen taş kılıçla şunları bırakıyorum.
Benim şey demir şeyim var, baltam.
Olsun ya kanka şey. Demeç veriyor ya. Veriyor ya.
Tamam. Benim Şurada bir chest'e baktın mı sen? Oo, bakmamışsın.
Hangi chest'e?
Ama çok da bir şey yok. Şunu al.
Kanka buradan da yukarı doğru çıkacağız. Ne çıktı?
Ben, sadece zırh vardı. Zincir pantolonla zincir kafalı kaldı.
Hadi gel bakalım.
Geliyorum, dur şunları bırakayım. Neredesin?
Arkadaşlar ah, bak şu benim kanka.
Tamam çık.
İki tane çakmam var.
Arkadaşlar ben e, buna login e, register yaptım.
Beyler ne yapacağız biliyor musunuz? Deathmatch'te kalıp herkes öldürüp P V P açacağız ama P V P'de takım olan ee, takım olmak yasak.
Aynen.
Takım olan gelmeyin.
Aynen. Gel bir Arda bir, bir chest daha var, gel şunu da alalım. Gel be.
Tamam yukarıdayım ben.
Yo yo kanka gel be.
Şurada chest var şurada.
Ben Fransızım ya.
Onu al. Bu arada arkadaşlar domuz eti yemiyoruz biz oyunda.
Ben yedim az önce.
Yeme lan.
Günahtır.
Benim videomda domuz eti.
Ben domuz etinin gerçeğini yedim.
Ne?
Fransa'da yedim.
Fransa'da yedim.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Nasıl bir şey?
Bok gibi.
Hakikaten çok mu kötü?
İnanılmaz kötü. Benim bir arkadaşım var, domuz etini tavuktan bile daha çok seviyor.
Niye yedin haram? Tavuktan.
Haram.
Ben tavuk sevmem ama Arda neredesin?
Etten, Türk etinden bile daha çok seviyor.
He Arda dur dur. Arda dur. Kaybedeceğiz birbirimizi. Bekle şu chest alayım.
Ben şu yukarıdaki dağlara gel.
Konteynerdaki chest aldın mı?
Benim ortama gelin, benim ortama.
Almadım ben hiçbir şey.
Ali taş kılıcın var mı?
Tamam.
Benim benim aa, bence iron balta.
Taş kılıç mı daha iyi iron balta mı?
Iron balta daha uzaktan vuruyor ama.
Benim iron ay, ay, aa, üç tane,
Iron balta
Arda gördüm seni.
üç tane iron'ın bir tane steam var.
Diamond. Diamond var mı kanka?
Benim de bir tane iron'um var.
Üç tane iron'ım var, sana iron kılıç yapayım mı Yılmaz? Ben istemiyorum iron kılıç.
Yap kanka, ben de diamond vursam bir tane diamond vursam.
Al ben sana vereyim iron kılıç, iron'ları.
Peki kanka aşağıda şey var ya, crafting. Şunları toplayalım.
Tamam şunları şunları bak chest'e chest'e koyuyorum, gel gel.
Böyle bence havuza çıkayım yapalım.
Neredesin, ben seni görmüyorum.
Gel, az önce aldığım chest'teyim az önce.
He kanka gel bir yukarıdakine koy, yukarıdakine.
Al bak koydum bunları, gel.
Yukarıda bir chest daha var kanka.
Üç tane pastam var.
Gel koydum.
Benim ortama gelin şimdi, benim ortama.
Bekle. Tamam geliyorum Arda. Arda'nın yanına gidiyorum.
Senin rotan nereye bana bir söyle, ben geliyorum.
Arda gel. Şimdi şuradan şuraya atlayacağız.
Al şuradan chest'ten.
Bekle.
Dur ben getireyim onları.
Abi benim ortama geliyoruz değil mi?
Geleceğiz tam, ben Ali'nin rotasını biliyorum.
Tamam Yılmaz. Şu iron'ları al da bir kurtulayım.
Bekle. Kanka bekle.
Atıyorum.
Şuradan bir atlasam da ben de kurtulsam.
Huligan.
Attım.
Sağ kanka. Bende stick var.
Asistlik var mı?
Huligan.
Tamam.
Hop. Ha şuradan atlayamıyorum.
Ben Flyman.
Arda atlayabiliyor musun oradan?
Ben Flyman'ı geçtim.
Helal.
Atlayabiliyor musun? Bizim de sadece chestplate'lerimiz eksik.
Aynen.
Tamam.
İkimizin de sadece şuradakini aldın mı?
La siktir et gel. Arda. Boş ver gel.
İkimizin de sadece chestplate zincir.
Arda gel.
Bakayım neredesiniz? Aa benim ortamım bayağı uzaktasınız.
Arda evin içine gir lan. Arda sen çok hızlı koşuyorsun kanka.
Benim hani benim ortama gidecektiniz.
Yo.
E, kanka geliyoruz.
Benim ortam mı?
Evet geleceğiz.
Arda, Arda evde ama.
İşte evdeyiz bir saniye.
Ve diamond mı domuz eti çıktı.
Ben yine iyiyim.
Neredesin?
Aynı senin yanında.
Gel kanka. Şimdi aşağı oynayacağız sonra.
Ben seni takip ediyorum.
Ops oyun dondu. Ha kanka bekle. Altı kırarak geçeceksin.
Gogo.
Böyle yap benim gibi. Altını kır geç.
Double tier çıkamıyor abi bir kilometre.
Heh. Kalk. Hadi gel bakalım. Kanka beni takip et. Şey craft var benim.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar Arda ile biz ilk e, P V P'cilerdeniz. Bu hani değil mi Arda? Biz e, hani kimse lobilerde falan eskiden kimse yoktu. Aa iron pantolon buldum ve çakmak da buldum.
Sizin ne böyle? Ben de iki tane çakmak var. Ben.
Arda sana da çakmak var.
Ha. Ananı sikeyim.
A, koysana chest'e.
Üç, yo bir tane varmış.
E, tamam tamam koy.
Boşluk gel buraya.
Bir dakika. Arda bekle.
Ölme Ali, öl, sakın ölme.
Yok lan. Adamı rek çektim. <laughs>
Arda bekle Arda. Arda.
Tamam şuradaki chest'i alacağım.
Ha, ondan sonra benim rotama gidiyoruz gel.
Adamı rek çektim. Rek rek.
Chest yokmuş, neredesin?
Gel.
Adam çok mutlu lan. <laughs> Yok hayır.
Aa şurada chest var, tamam alıyorum.
Bekle bekle. Kanka eskiden herkes noob'tu değil mi?
Aynen.
Şu an şu adam çok pis.
Aa bir tane daha chest.
Aa üç demir daha buldum kanka. Stick var mı sende?
Var.
Kanka sana da demir kılıç yapak.
Aha iki, üç tane, iki tane adam var yanımda.
Tamam.
Kaçayım mı ben?
Kaç.
Kaç abi?
Onları alabilecek gibi
Ama ikisi de noob birazcık.
Hayır belki teamler. Aa yay çıktı, okun var mı?
var.
Benim de okum var.
Al ben sana vereyim.
Benim de üç tane okum var.
Ben seni göremiyorum.
Ben seni göremiyorum.
Kanka neredesin? En son o dağdan aşağı doğru insene. Aha burada adam var kanka.
Ben adama dalmaya gidiyorum.
Kanka vallahi dalacağım ben ölme pahasına.
Ben de dalacağım.
Aha adamın iron kılıcı varmış. Çı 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 çı.
Altında pantolon var.
Çı çı çı. Çı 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 çı.
Iron pantolon isteyen.
Çı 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 çı. Aldım. Yes.
İsteyen. Iron pantolon. Demir kılıcı var adam, ben kaçarım.
Iron kılıcım.
Diamond kılıcı var adam.
Ben Iron pantolon ikimizde de var.
Diamond kılıcım var.
Ya tim miler ya?
Aa.
Timler ya. Al ya. Time bak ya.
Ha kanka iron kılıç yaptım.
Time bak ya. Ölüyorum ya.
Ali kaç. Ali kaç.
Time bak ya.
Ali neredesin?
Tim tim ya.
Ortaya gelin hepiniz.
Aynen.
Ben ortaya gidiyorum.
Arkamda adam var.
sekiz tane iron var.
Arkamda adam var.
Ben kendime chestplate yapıyorum.
Ya bana şey yapaydın ya bir tane kılıç.
Al al al.
Aa.
Adam arkamda, adam arkamda, adam arkamda.
Tamam kılıcı gerek yok. Tamam baltam var ama.
Tamam hadi ortaya.
Ortaya geliyorum.
Ortaya.
Aa Iron chestplate buldum.
Kanka hadi ortaya. Arda ortaya.
Benim canım full, canım full pasta koydum bir tane.
Ali sen misin şey?
Yok ben ortaya gelmeye çalışıyorum şu an.
Aa bu ortaya doğru bir adam daha var.
Ortada kaybettim lan ortayı.
Ben ortadayım.
Kanka ortada mısın? O adam sen misin lan? Zincir kafalıklı.
Hayır ben yeni geldim. Ha, zincir kafalı Iron chestplate'li benim.
Iron pantolon isteyen iron pantolon.
Yok Iron.
Oo Iron kafalık.
Ay vurma.
Arda gördüm sanırım seni.
Vurma vurma.
Evet. Full iron'ım bak.
Arda şu sensin. Ha, arkamdan ben full iron'ım.
Gel gel aynen.
Adama güvenip dalacağım ben.
Aa deathmatch.
Kanka gel. Aa deathmatch.
Canınızı fulleyin.
Ay ay
Başladı.
Çakmak alın.
başladı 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 başladı.
Oo diamond kılıç lan.
İşte
O kaç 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 ya. Ben etrafı yakıyorum, dikkat edin.
Şu adamı almaya çalışıyorum ben.
Abi ben de yardıma geliyorum.
Tamam ben onu yaktım.
Yardıma geliyorum. Bana vurmayın.
Öldürdüm.
Bana vurmayın, bana vurmayın. Üç kişi mi kaldık?
Bekle.
Üç kişi. Abi bir tane bir var.
Bir tane de V I P var, onu kesin. Diamond kılıcı, Diamond kılıcı ver.
Bir yakın.
Kanka diamond kılıcı atar mısın?
Oğlum yardım
Arda.
Tamam dur bekle şu adamı öldüreyim.
etsenize.
Ya bu ne ya?
Çe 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 çe.
Adam yanıyor. Dırrrr, dırrrr.
Ya beni niye yakıyorsunuz?
O adam beni öldürdü. Bana vurmayın.
Şaka yapıyorum. Oh!
Lan.
Adam hepimizi alacak lan. Şaka maka. Şaka maka. Mada. Abi adam vurunca.
Aa ben öldüm.
Çe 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 çe.
Lava düştüm manyak.
Bu ne ya? Adam öldürdüm. Arda Diamond kılıcı at.
Tamam bekle, dokunma.
Tamam Diamond kılıcı at.
Lan ben öldüm ya.
Arda Diamond kılıcı at.
Tamam şunun diamond baltasını alayım dur.
Bana Diamond kılıcı at ilk önce.
Bekle, vurursan ölümü gör.
Tamam.
Oğlum sen de biraz sen kırar mısın lan sen?
Geldi. Biz flare... Oğlum. Aa iki diamond var kanka bende.
Yok.
Hiçbir boka yaramaz değil mi şimdi?
Ha, tamam baltam var, hadi başlıyoruz.
Bekle. Canım full mü?
Baş. Hayır değil.
Al kanka. Şey, şey koydum.
Var, etim var, etim var.
Bekle ben de yemek alayım.
Ortaya bir tane pasta koyun da canı olan yesin.
Bir, iki, üç.
Bekle şu üç.
Gel. Arda.
Arda'yı tutuyorum ben.
Ça ça ça. Ça ça. Arda'yı göremiyorum ben şu an. Bekle bekle bekle.
Arda abimin iki kalbi var. Abimin iki kalbi var. Arda abimin, Arda ve Arda abimin canı full.
Bekle.
Arda.
La yanma geçmiyor. Yanma geçsin. Çakmak olmasın. Çakmak olmasın. La çakmak olmasın. Ah! Ah!
Arda abimin canı full.
Arda'nın canı kaç? Ah!
Öldü.
Aa, kazandım.
Aa, attım ya.
G G. Ah!
Bağırma bağırma.
İyi, iyi eldi kanka. Şu an elini sıkıyorum. Yan yanayız. G G de yazalım.
Arda şifre.
Evet arkadaşlar, böyle videonun sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abi diye ses geldi. Size gelmiyor çünkü arkadaşlar ben kulaklık takıyorum. Ee, o yüzden size gelmiyor olabilir. Ve Arda gelin bitiriş yerimize gidelim.
Nerede?
Neredesin kardeş?
Kafe mi? Kafe mi?
Kanka Survival Games'in oraya gelin, ben sizi bitiriş yerime
Neredesin?
Arda abi seni gördüm.
götüreceğim.
Ben de seni gördüm.
Oğlum benim videolarımı izlemediniz mi lan? Pislikler benim videolarımı izlemiyorlar.
Abi yok ki. Ben Survival Games'teyim.
Ha gördünüz mü lan benim, bak şu benim. Arda. Bak full iron şu bebe
Yok.
Ha gördüm gördüm gel.
benim. Gördünüz mü?
Aa arkandaki Aykut.
Diamond kılıcı var şu.
Gelin. Diamond kılıcım var. Kanka çok havalıyım lan. Kanka ölmeden önce iki tane daha diamond'ım vardı.
Bence bir elde atak.
Arda benim de bizim diamond oynayalım.
Gelin.
Evet. Hadi.
Gelin. Ali Arda nerede? Ali nerede?
Geliyorum. Geliyor.
Bizim Ali şey var ya. Nedir?
Kafe.
Kafeye gel. Arda F, şuraya giriyoruz, F beş yapıyorsun.
Bu baş.
Lan aman.
Siktir et kanka. Hadi. Kanka sadece diamond kılıcım gözüküyor değil mi benim?
Bir dakika dokunmayın.
Evet başka hiçbir şey gözükmüyor.
Aynen. Bir dakika geliyorum ben.
Arda burada mısın?
Kafe bir dakika.
Kanka F beş yap.
Bir dakika geliyorum geliyorum geliyorum.
F beşteyim ben.
Bum. Ali hadi videoyu bitireceğim. Ah, geldi.
Geldi.
Gel.
Hoş geldin Ali Bey. Hayırdır para ver.
Evet arkadaşlar, böyle videonun sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Kafama bak kafama.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
Arda. Arkadaşlar Ali ve Arda'nın kanalı linkleri aşağıda vardır.